İn tukridullaha kardan hasena. Eğer Allah'a güzel bir borç sunarsanız yudaifhu lekum, Allah onu sizin için büyüttükçe büyütür, artırdıkça artırır. Allah Allah. Bir hurma mı ikram ettiniz? Ya da bir ibadet mi yaptınız? Bir oruç mu tuttunuz? Bir infakta mı bulundunuz? Bir Müslüman kardeşinize bir ayet, bir hadis mi anlattınız? Allah diyor ki bana borçlar sunun, ibadet işleyip bana sunun, ben de emanette kalsın. Ben onu büyüttükçe büyüteyim, biri 10, biri 100 yapayım, biri 10.000 yapayım, büyüttükçe büyüteyim ve yarın cennete girmek için mi lazım oldu? Cehennemden kurtulmak için mi lazım oldu? O ameli size takdim edeyim. Size bugün bunu söylüyorum. Gelin ibadet işleyin ve bana borçlar sunun. Karz-ı Hasen bir böyle anlaşıldı. Bir de Allah diyor ki fakirlik içinde kıvranan, ihtiyaç içinde kıvranan kardeşlerinize karz-ı hasen yani karşılıksız borç verin. 10 lira verdiyseniz 11 lira almayın. Yine 10 lira almak üzere karşılıksız, faizsiz, karşılıksız borç verin. Kim ki bana borç verirse diyor, dikkat ederseniz kendisini fakirlerin safına indirmiş Allah. Aslında ihtiyaç sahiplerine borç verilir. Ama Allah diyor ki kim bana borç verirse, yani kendisini fakirlerin menzilesine indirgemiş Rabbimiz, kim bana borç verirse ben onu artırdıkça artırırım. İhtiyaç sahibi olan Müslümanlara kim karşılıksız borç verirse Allah onu artıracağını söylüyor. Artırdıkça artıracağını söylüyor. Zaten bir toplumda faizin alternatifi borç vermektir, karz-ı hasendir. Karz-ı hasenin alternatifi de faizdir. Eğer bir toplumda Müslümanların birbirlerine güveni kalmamış, kimse kimseye borç para vermiyorsa o toplumda mantar bitiyormuş gibi faiz müesseseleri, bankalar yükselecektir. Ama bir toplumda Müslümanlar birbirlerine karz-ı hasen yapmaya başlamışlarsa, bir gitti, iki gitti, üç de gitti, beş de gitsin, yeter ki Allah'ın emrini yerine getireyim. Allah beni asla sıfırlamaz. Ben başkalarına borç verdiği için sıfırlanmış bir insan tanımıyorum. Allah başka yerden veriyor. Allah artırdıkça artıracağını söylüyor. Ve yağfir lekum, bir de size mağfiret etsin. Vallahu şekurun halim. Allah ibadet edenlere, kulluk edenlere şükredendir, halimdir. Alimul gaybi ve şehadeti, gaybın da şehadetin de alimidir. El azizul hakim. Allah azizdir, Allah hakim.